Of be abi, ne olacak ya işimiz? Sorsam mı acaba? Sorayım, neyse şansımı deneyeyim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İş için gelmiştim.
Evet. Bir Mehmet Bey'le görüşeyim. Alo Mehmet Bey, iş görüşmesi için bir arkadaş geldi, size yönlendiriyorum.
Efendim? Hmm, gelsin.
Buyurun beyefendi, size yardımcı olayım.
Gel.
Zeki Bey, iş görüşmesi için gelen arkadaşı getirdim.
Gelsin. Çıkabilirsin.
Efendim kolay gelsin. İş görüşmesi için gelmiştim.
Maalesef e, sizi alamam. Çıkabilirsin. Alo. Cüzdanımı buldun mu kayıp? Allah Allah! Cüzdanımı nerede düşürdüm?
Onun cüzdan değil mi? Evet Zeki Bey. Beni işe almayan adam ha. Oo Mehmet Bey.
Buyur kardeşim benim.
Bir şeyinizi arıyorsunuz galiba.
Ee, aslında cüzdanımı kaybettim, gördün mü?
Ee, cüzdanınız bu mu efendim? Bir bakın, parası eksik olmasın. Sayın efendim.
Eksik olsa dahi seninle e, ağır bir şekilde ödeşeceğiz.
Ödeşelim efendim, sıkıntı yok benim için. Eksik mi?
Tamamdır. Tamam ya. Sıkıntı yok. Kardeşim benim. E, adamdın. Seni adam yerine koymadım. E, sen iş buldun mu? Bir şeyler yapıyor musun şimdi?
Hayır, iş yapmıyorum. Bir şeyler de yapmıyorum artık.
Ee, siz başka yerlere iş görüşmesine gittiniz mi? Ee, nasıl bir teklif aldınız ne bileyim.
Gerek duymadım bu saatten sonra.
Ee, Aslında sen adama benziyorsun da. Ee, bizimle tekrardan e, bir kahve, bir çay içip e, bizimle iş hakkında e, görüşmek ister misin tekrardan?
Beni küçük düşüren insanın yanına bir daha gitmem.
Ee, kardeşim benim, e, sana şunu anlatayım.
Buyurun. Dinliyorum sizi.
Sana vereceğim maaş e, yani Türkiye'nin piyasasına göre e, daha güzel. İstiyorsan bir kahve, bir çay içelim.
Teşekkür ederim. Kalsın efendim. Kendinize iyi bakın Mehmet Bey.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenler göğü.